YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kendime bir tane villa aldım. Size şimdi villayı tanıtacağım. İlk önce villanın olmazların olmazı. Arkamda gördüğünüz <laughs> havuzu. Havuzu görüyorsunuz değil. Büyük. <laughs> Bahçesi biraz çok büyük. Gez gez bitmez. Size fazla gezemeyeceğim bahçesini. Ağaçlar. Villanın alt katı, üst katı. 3+1. Ofis var, her şey var. Yani içeriği de tanıtacağım size ama daha sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Öncelikle havuzdur önemli olan. Sizlere havuzu gösterdim. Yaz kış girebilirsiniz. Öncelikle merhaba, nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Evinize davet ettiniz. Eviniz çok güzel.
Hı hı.
Biraz bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Burası Elif'in malikanesi. <laughs> Burada havuza girebilirsiniz.
Elif'in malikanesinde öncelikle neler var? Bize onları anlatır mısınız?
İki tane <laughs> çocuk var. Kedi var, bir tane de köpek var. Önce onlarla iyi geçinmeniz gerekiyor. Onlarla iyi geçindikten sonra buraya gelip böyle vakit geçirebilirsiniz bahçede.
Yani hayvansever olmanız gerekir.
Evet ve çocuk sefer olmanız gerekiyor. Ergen daha doğrusu, çocuk da değil, ergenlerle iyi geçinmeniz gerekiyor.
İçinizde bir havuz gördük.
Evet, 5'e 10'dur boyutları.
Kaç? 5'e 10 havuz. Sizi yeterli geliyor gördüğüm kadarıyla.
Yeterli geliyor, <laughs> evet.
Yazda <laughs> ne kadar vakit geçiriyorsunuz havuzda? Bu havuzun
Havuza girmesek bile bütün gün tabii ki havuz başında geçiyor hayatımız yazın. Eve çok sadece uyumaya giriyoruz geceleri. Ama gece saatlerinde havuza girmek daha iyi, daha eğlenceli gündüzden.
yani girmeseniz de yanında otursanız bir terapi olarak geliyor size.
Evet, aynen. Kesinlikle meditasyon gibi çok iyi geliyor. Psikolojimize iyi geliyor.
Olduğunuz konum sesli mi sessiz mi?
Zaten gördüğün üzere pek fazla taşıt da geçmiyor. <laughs>
Genellikle gününüzü hangi odada geçirirsiniz?
Odada geçirmiyorum, burada geçiriyorum <laughs> yaz boyu. Kışın da şuracıkta geçiriyorum.
En büyük hobiler.
Bütün hayatım ve bu ve şurası. Diğer kısımları çok kullanmıyoruz diyebilirim. Evet.
Hayatınızda en sevdiğiniz ve yapmak istediğiniz şeyler nelerdir?
Yapmak istediğim şeyi yapıyorum aslında.
Yani yapamadığınız,
Ha, yapamadım.
yapmak istediğiniz.
Yani benim nasıl da yapmak istediğim daha özgür olabilmek. Yani bir yere bağlı olmadan çalışmak. Ama yaptığım işe olarak bakarsam yaptığım işi seviyorum. Grafik tasarımı seviyorum. Ders hocalığı seviyorum. Ama daha özgür kendimi finanse edebilsem sadece hoca olarak ders verip gelmek isterdim. Ve geri kalan vaktimde de kendime ayırmak isterdim.
Evet. Son söylemek istedikleriniz?
Teşekkür ederim efendim.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Küçük bir kısa video çektik sizlere. Küçük de olsa köpek, hayvan. Evin sahibiyle biraz kısa röportaj yaptık. Buzicik de bu. Nedir adı? Buzicik de bu. Gördüğünüz gibi. Evet, ekipmanlar gördüğünüz gibi. Ben, kameram, kamera. Arkamda huzur, havuz. Bir günün sonuna da geldik. Görüşürüz sonraki videolarda.